Kullanıcı bilgilerimizi güncelledik. Şimdi ayarlara geliyoruz. Ayarlara geldiğimiz zaman blogumuzun başlığını görüyoruz. Başlığının altında sloganı var. Sloganımıza bir RC Eğitim blogu yazıyoruz. WordPress'imizin URL'i var. Net bilgi paylaş bölü blog. Bu da blogun adresi. Farklı dizinde olmasını istiyorsanız blogunuzun ana sayfasının buraya yazın dedi. E-posta adresimiz yine var. Üyelikle ilgili bilgiler var. İsteyen herkes kaydolabilsini seçerseniz kayıt formu ortaya çıkacak. Buradan kaydolup size yorumlarını gönderebilirler takipçileriniz. Yeni kullanıcının varsayılan rolü abone, yönetici, editör, yazar, içerik sağlayıcı gibi olabiliyor. Burada aboneyi seçmeniz güvenliğiniz açısından önemli. Zaman dilimi olarak bulunduğunuz zaman dilimini seçebilirsiniz. UTC artı 2 seçebilirsiniz. Buradan bakarsak tarih biçiminde de tarih formatları var. 28 Mart 2010 dedi. 2010 03 28 gibi seçenekler var. Buradan isterseniz de kodlarla farklı bilgiler verebilirsiniz. Farklı şekilde gün, ay ve yılı burada kodlarla da belirtebilirsiniz. Bunun için de buradaki format date time sayfasına gidebilirsiniz. Format date time sayfasında neyin hangi anlama geldiğini görebilirsiniz. Burada D, J, S, L bunlar ne iş yaptıkları anlatılıyor. Onları seçebilirsiniz. Biz tarih biçiminde 28 Mart 2010'u varsayılan olarak seçiyoruz. Zaman formatında da aynı şekilde özel zaman üretebilirsiniz. Yine bu format date time sayfasından gelip ya da isterseniz direkt normal saati kullanabilirsiniz. Haftanın başladığı gün olarak da pazartesi seçili. Bu şekilde de genel ayarlarımızı yaptık. Şimdi genel ayarlarımızı kaydediyoruz ve Net Bilgi Paylaş sayfamıza bakıyoruz. Baktığımız zaman sloganımızın değiştiğini buradan görebiliriz.